Altınay'ı bilmem duydunuz mu? Son yıllarda isminden en çok söz ettiren Türkiye'nin yüksek teknoloji ve savunma şirketlerinden biri. En azından borsayla ilgiliyseniz mutlaka biliyorsunuzdur. Çünkü Mayıs ayında halka arz edildi, borsaya açıldı. Sonra bir ara tavan tavan gitti, ardından çakıldı filan. Ama bu video hisse senediyle borsadaki performansıyla ilgili değil. En baştan onu söyleyeyim. Bu videoda bundan yirmi altı veya yirmi yedi sene önce bin dokuz yüz doksan yedi veya bin dokuz yüz doksan sekizde İTÜ'de, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Küçük Teknoloji Merkezi Tekmer'de küçücük bir odada tanıdığım Türkiye'nin ilk dört uçak uzay mühendisinden birinin hayallerinin peşinden giderek, ki hayali Türkiye'nin sanayi robotlarını üretmekti. O hayalin peşinden koşarak bugün altı yüz milyon dolarlık bir teknoloji devine dönüşmesinin hikayesi. Evet, Hakan Altınay'la ben bundan yirmi altı veya yirmi yedi sene önce, yani bin dokuz yüz doksan yedi veya doksan sekizde, tam tarih veremiyorum çünkü derginin o sayısını kaybettim. Para dergisinde yayınladığımız Türkiye Nasıl Sıçrar kapak dosyası için yaptığım görüşmelerden birinde tanıdım. Türkiye ekonomisi yine büyük sorunlar içindeydi, yine debeleniyordu. Ve o çukurdan, o girdaptan nasıl çıkabileceğimizi hem iktisatçılara sormuştum, hem de bu arada o yıllarda sayıları çok fazla olmayan yüksek teknoloji girişimcilerine sormuştum. Onlardan biri Hakan Altınay'dı. Ondan önce iktisatçılar Asaf Savaş Akat'la mesela görüşmüştüm. Bu arada Atilla Yeşilada Türkiye'de daha yeniydi. Amerika'da doktorasını bitirmişti, gelmişti. Ve Global Menkul'de o dönem Türkiye'nin en büyük borsa aracı kurumu araştırma müdürüydü. Onunla Esentepe'de Maya Center'daki binada merkezinde uzun bir görüşme yapmıştık. Ve bu arada dediğim gibi yüksek teknoloji girişimcileriyle de görüşüyordum. Çünkü Türkiye eğer sıçrayacaksa yüksek teknoloji girişimleriyle, girişimcileriyle sıçrayacağını düşünüyorduk. Ve onlardan biri Hakan Altınay'dı. Hakan Altınay bin dokuz yüz doksan senesinde Türkiye'nin ilk dört uçak uzay mühendisinden biri olarak İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olmuştu. Ve yurt dışına gitmek ya da büyük bir şirkete kapağı atmak yerine İTÜ'de kalarak akademik çalışma yapmaya başlamıştı. Ama bir yandan da asıl hayali olan yerli sanayi robotlarını üretmek için girişimciliğe soyunmuştu. Altınay Robotik ve Otomasyon Limited şirketini kurmuş ve Tekmer'de işte kendisine verilen küçük odada faaliyet göstermeye başlamıştı. Bir yandan da üretim atölyesi vardı elbette. Ve ilk önce bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye'nin ilk hafif sanayi robotu H S R dördü üretti. İki sene sonra da Türkiye'nin ilk ağır sanayi robotu olan A S R altmışı yine Altınay Robotik üretti. Ben görüştüğümde, görüşme yaptığımız tarihte bu robotları ağır sanayi robotlarından hem Arçelik'e hem de şişe cama satmıştı birkaç tane. Ve çok iyi hatırlıyorum, Paşabahçe fabrikasında şişe camın, bu camların, cam blokların kaldırılmasında, yerleştirilmesinde bu robotların kullanıldığını, çünkü insana göre çok daha dikkat ve çok daha sorunsuz biçimde bu işlemi gerçekleştirdiklerini anlatmıştı. Ve seri üretime geçmek istiyordu fakat bunun için paraya ihtiyacı vardı.
Aslında ihtiyaç duyduğu para çok fazla değildi. beş milyon dolar diye Forbes dergisindeki röportajında o dönem ihtiyaç duyduğu parayı anlatıyor. O dönemde eğer o beş milyon doları bulmuş ve seri üretime geçmiş olsaydık bugün belki de çoktan milyarlarca dolarlık bir değere ulaşan şirket olacaktık diyor. O yıllarda seri üretime geçemedi ama tek tek büyük şirketler için sanayi robotu üretmeye ve satmaya devam etti. İşte Şişecam'la, Arçelik'le başladı, Ford Otosan gibi devlerle devam etti. Ve iki bin altı yılında ilk savunma sanayi projesini aldı ve onunla Altınay'ın kaderi değişti. iki bin altı yılında Altınay, NATO'ya ait ana yükleniciliğini Roketsan'ın üstlendiği proje kapsamında içinde patlayıcı ve füzelerinde bulunduğu mühimmatın sökülüp ayrıştırılması işini üstlendi. Ardından bu işi başka işler kovaladı ve iki bin on dört yılında Altınay Havacılık ve İleri Teknoloji adlı şirketi kurdu. Bununla savunma sanayinde büyümeye başladı. Bu şirket iki bin yirmi bir yılında Altınay Savunma Teknolojileri ismini aldı ve Altınay Savunma Teknolojileri bugün çok kritik savunma projelerinde önemli roller üstleniyor. Mesela Milli Muharip Uçak Kaan, Milli Muharebe Tankı Altay, Milli Gemi Platformu Milgem, Altınay'ın önemli roller üstlendiği projeler arasında. Mesela Altay Tankı projesinde Aselsan'la birlikte namlunun yatay ve dikey eksende hareket halindeyken hedefe sabitlenmesini sağlayan elektromekanik eyleyici geliştirdi. Yine Milgem projesinde kuş kapanı olarak adlandırılan helikopter yakalama ve transfer sistemi ürününü geliştirip üretti. Ve TUSAŞ'ta bu arada yarı yarıya ortak olduğu iştiraki T A A C, Milli Muharip Uçak Kaan platformunun ana uçuş kontrol eyleyicilerini ve iniş takımlarını geliştirdi. Altınay Savunma ve İştiraklerinin iki bin yirmi üç konsolide cirosu yaklaşık bir nokta iki milyar liraya ulaşmıştı. Diğer şirketler de dahil edildiğinde iki bin yirmi üç yılı kombine cirosu Altınay grubunun iki nokta sekiz milyar liraya ulaşıyor. Hakan Altınay'ın sadece piyasa değeri altı yüz milyon doları aşan Temmuz itibariyle savunma şirketindeki yüzde altmış üç oranındaki hissesi yaklaşık dört yüz milyon dolar ediyor. Evet, benim yirmi altı yirmi yedi sene önce işte Tekmer'de İTÜ'deki küçük binada tanıdığım mühendisin bugün yükseldiği zirve bu rakamlardan oluşuyor. Daha da büyüyecek şirket. Bu arada sadece savunma değil, robotik alanındaki işlerini de büyütüyor ve Türkiye sınırlarının dışına çıktı. Bu arada robotik alanında Altınay Almanya'da iki şirket satın aldı. Bunlardan ilki iki bin on beş yılında otomotiv sanayine yönelik olarak atanmış makine ve mühendislik imalatı yapan Karl Schumacher'di. Karl Schumacher'i aldı ve ondan sonra Almanya'daki satışlarında ciddi bir artış oldu. Alman markasıyla müşterilerinin kapısını çalmaya başlayınca ve bunun üzerine Bir süre sonra iki bin on yedi yılında Olbricht Otomasyon G M B H adlı bu sefer cam teknolojileri alanında faaliyet gösteren diğer ikinci Alman şirketini satın aldı ve böylece Almanya'da büyümeye başladı. Hakan Altınay şöyle anlatıyor bu satın almaların sebebini. İnanmayacaksınız ama Olbrecht'i alırken de amacımız teknolojik açıdan bize bir katkı sağlaması değildi. Sadece pazardaki derinliğimizi arttırmak, orada büyüyebilmek için böyle bir adım attık. Almanya'da müşterilerimizin kapısını bir Alman firması olarak çalmamızı sağladı Almanya'da yaptığımız bu satın almalar. Evet, aradan geçen yirmi altı yirmi yedi senede Türkiye sıçrayamadı ama Altınay Türkiye'nin bugün yüksek teknolojide en değerli şirketlerinden birini yaratmayı başardı.